Yörenin sıcaklık farkı ve yağış miktarları verilmiştir. Buna göre hangi bölgede kayaçlardaki fiziksel ufalanma ötekilerden daha fazladır? Arkadaşlar, sıcaklık farkı ne kadar yüksek olursa ve yağış miktarı ne kadar düşük olursa e, fiziksel çözülme, mekanik çözülme daha fazla olacaktır. Bu nedenle doğru cevap e, C şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Dış kuvvetlerin etki alanı her yerde aynı değildir. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış bölgelerde en fazla etkili olan dış kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Haritada verilen alanlara baktığımız zaman bir numaralı alan Kongo Havzası, ekvatoral iklim burada görülür ve burada dış kuvvet olarak akarsu etkilidir. İki numaralı alana baktığımız zaman Avustralya'nın iç kesiminde bulunan çöller burada verilmiştir. Burada da rüzgarlar etkili olan dış kuvvettir. üç numaralı alana baktığımız zaman Kanada'nın kuzey kesimleri tundra sahası bize verilmiştir. Buralarda da buzullar etkilidir. Burada baktığımız zaman doğru eşleşme A şıkkında verildiği için cevabımız A şıkkı olacaktır. Kimyasal çözünmenin şiddetinin fazla olduğu bir bölgede niceliklerinden hangileri fazladır? Bilgilere baktığımız zaman bir. Nemlilik ve yağış miktarı fazladır. Kimyasal çözünme yağışın ve nemin fazla olduğu iklim bölgelerinde daha fazla e, görülür. Özellikle ekvatoral iklim, dünya üzerinde kimyasal çözünmenin en şiddetli olduğu iklim bölgesidir. Burada nem ve yağış miktarı fazlaysa kimyasal çözünmenin şiddeti de bu bölgede artacaktır. iki. Ormanlık alanlar yine geniş alan kaplıyorsa buna bağlı olarak yağış burada fazladır. Buna bağlı olarak kimyasal çözünmenin şiddeti de burada artacaktır. üç. Günlük ve yıllık sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde fiziksel parçalanma, yani mekanik parçalanma daha kuvvetlidir. Burada kimyasal çözünmenin fazla olduğu bölgelerde bir ve iki numaralı öncülde verilen özellikler görüldüğü için doğru cevabımız D şıkkı bir. Kayaçların fiziksel ufalanmaya uğramasında niceliklerinden hangilerinin etkisi yoktur? Bilgilere baktığımız zaman bir. Bitkilerin yaygın kök sistemine sahip olması kayaçlarda fiziksel ufalanmaya yol açar. Buna biyolojik çözünme adı da verilir. iki. Günlük sıcaklık farkının fazla olması yine fiziksel çözünmeye sebep olan bir unsurdur. üç. Yağış ve sıcaklığın fazla olması kimyasal çözünmeye sebebiyet verir. Yani yağışın ve sıcaklığın fazla olduğu yerler, özellikle ekvatoral iklimin görüldüğü alanlar, muson iklimi, ılıman okyanusal iklim, Türkiye'de kıyı bölgelerde görülen e, iklim, Karadeniz, Akdeniz iklimi, buralarda kimyasal çözünme fazladır. dört. Donma olaylarının görülmesi yine fiziksel çözünmeye sebebiyet verir. Burada baktığımız zaman yağış ve sıcaklığın fazla olması kimyasal çözünmeye yol açtığı için doğru cevabımız B şıkkı yalnız üçtür.
Arkadaşlar merhabalar. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde kimyasal çözünme hızı daha fazladır deniyor. Sevgili arkadaşlar, kimyasal çözünme toprak oluşumunun bir parçasıdır. Kayaçların çözünmesi iki yolla gerçekleşir. Fiziksel çözünme ve kimyasal çözünme şeklinde. Fiziksel çözünme sıcaklık farkıyla gerçekleşirken kimyasal çözünme ise yağış ve nemle gerçekleşir. O halde aşağıda verilen ülkelere baktığımızda hangisi daha fazla nem ve yağışa sahipse o bölgede kimyasal çözünme hızı da daha fazla gerçekleşecektir. Aşağıda baktığımızda Brezilya ekvatoral iklimin bulunduğu bir alandır. Bu sebepten dolayı yağış miktarı diğerlerine göre daha fazla olduğu için kimyasal çözünme hızı da daha fazladır sevgili arkadaşlar.
Sıcaklığın yüksek, yağışın fazla olduğu yerlerde kayaçlarda genellikle kimyasal çözünme görülür. Buna göre kimyasal çözünmenin aşağıdaki yerlerin hangisinde diğerlerinden daha çok olması beklenir? Verilen illere baktığımız zaman A. Antalya. Yağışın fazla olduğu bir ilimizdir. Verilen iller içerisinde kimyasal çözünmenin en fazla görüldüğü ildir. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğer şıklara baktığımız zaman B. Konya, C. Malatya, D. Tekirdağ, E. Ankara. Karasal iklimin e, hakim olduğu illerimizdir. Antalya haricindeki diğer illerimiz ve bunlar da fiziksel çözünme daha etkilidir. Kimyasal çözünmenin daha çok e, görüldüğü ilimiz Antalya olması sebebiyle doğru cevabımız A şıkkıdır.